Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Kadriye, Remzi, Fil Necati, Canan ve Remzi'nin figürlerini oluşturup kıyafetlerini giydireceğiz. Başlayalım bakalım. İlk olarak Kadriye'nin kafasını görüyorum. Kadriye ne renk giyiyor arkadaşlar? Kadriye'nin kıyafeti bakalım kırmızı değil, mavi değil, yeşil değil. Evet, Kadriye'nin kıyafetini buldum. Hemen Kadriye'nin gövdesini takalım bakalım. Önce hepsinin gövdesini takalım. Daha sonra diğer parçaları takarız. Şimdi gövdesinin altına da şunu yerleştirelim arkadaşlar. Az sonra ayak takılacak çünkü. Evet, üst taraf Kadriye hazır. Şimdi Kral Şakir'e geçelim bakalım. Kral Şakir kırmızı üstü yok. Evet, Kral Şakir'in üstü tabii ki de mavi arkadaşlar. Hemen maviyi de Şakir'e giydirelim bakalım. Evet, Şakir'in ayaklarını takmak için şu gövdesini de siyah olarak takalım. Gövdesinin çok önemi yok ama ayakları da siyah olacağı için siyah taksak daha güzel olur. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Fil Necati'de. <laughs> Arkadaşlar, lahmacun yok mu ya? Bir dakika Necati, dur bakalım. Şu an seni oluşturuyoruz. Daha sonra seni doyururuz. Evet, Necati ne renk giyiyor arkadaşlar üst tarafından? Tabii ki de yeşil giyiyor. Evet, Necati'nin gövdesini de takalım. Ve hemen şu bölgeyi de takalım. Az sonra ayaklarını takacağız. Evet arkadaşlar, şimdi sırada Canan var. Canan kırmızı değil. Tabii ki de ne giyiyor? Pembe renk giyiyor üst taraftan. O zaman hemen Canan'ın gövdesini bir takalım bakalım. Evet, Canan ayaklarını takmak için de şunu taktık. Geldik Remzi'ye. Remzi ne renk giyiyor? Tabii ki de kırmızı giyiyor Remzi. Kırmızıyı takalım. Ayaklarını takmak için bölmeyi de takalım. Şimdi elimizde Remzi varken Remzi ile devam edelim. Remzi'nin ayakları kahverengi arkadaşlar. Hemen şuraya ayağının birini. Sonra da diğerini takalım. Evet, ayakları tamam. Şimdi kollarına bakalım. Şu alttaki kollara. Kollardan hangisi Remzi'nin kolu gibi görünüyor? Tabii ki şu kırmızılar arkadaşlar. Hemen kırmızı kollarını da Remzi'ye takalım. Diğer kolumuzu da takalım. Evet ve Remzi hazır. Güzel. Şimdi Canan'la devam edelim bakalım. Canan'ın ayakları arkadaşlar hepinizin bildiği gibi pembe ayaklar. Hemen Canan'ın ayağını takalım. Diğer ayağını da şöyle takalım bakalım. Ve şimdi şöyle biraz bastıracağım.
Ve evet, kollarıyla da devam edelim. Canan'ın kolları da bu pembeli olanlar arkadaşlar. Hemen onu da takalım bakalım. Ve şimdi de diğer kolunu da oturtalım Canan'ın. Ve gördüğünüz gibi Canan da artık hazır. Şimdi Necati yapalım. Ama Necati'den de çekiniyorum. Parmaklarımı bile yiyebilir Necati. Evet, Necati'nin bacakları da arkadaşlar yine kahverengi giyiyor biliyorsunuz. Hemen diğer tarafı da takalım Necati'nin. Evet, Necati'nin kollarını da takalım. Ve evet, Fil Necati'miz de hazır. Kolunu beyaz koymuşlar. Aslında kolu pek uygun değil bence ama yanlışlık olmuş. Eksik çıkmış olabilir. Şimdi sırada Şakir var. Şakir'in bacakları ne olacaktı arkadaşlar? Siyah olacak. Hemen siyahlara takalım Şakir'e. Kolları ne olacak arkadaşlar Şakir'in? Zaten bu mavi sarı kaldı. Bir de mor beyaz kaldı. Tabii ki Şakir'in kolları bu mavi olanlar. Hemen onları da takalım. Evet ve Şakir de artık hazır. Geriye Kadriye kaldı. Şimdi Kadriye'nin bacaklarını takalım. Hemen diğer bacağını da takalım. Mor beyaz kollarımızı da takalım. Ve sonra bütün figürlerimize bir göz atalım bakalım. Evet, şimdi hepsini şöyle bir dizelim ve figürlerimiz bakalım nasıl oldular. Evet, hepsi gayet gerçek Kral Şakir oyuncakları oldular. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bana lahmacun sözüm vardı. Unutma. Tamam Necati, tamam unutmuyorum. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.